Biliyorum, şu anda beni izleyen çok sayıda anne adayı ve bebeğini kucağına almış çalışan annelerimiz var. Sizin de aklınızda çok sayıda soru var. İşte sorular gelmeye başladı bile.
Henüz hamile olduğumu öğrendim. Analık izinlerinin süreleri nedir, hiçbir fikrim yok.
Hamilelik süresince periyodik kontrollerim için yasal izin hakkım var mı?
3 aylık hamileyim ve bir konfeksiyon atölyesinde çalışıyorum. Çalışma şartları beni biraz zorluyor. İşverenimden beni daha az yorucu bir işte görevlendirmesini talep etme hakkım var mı?
Ben ikiz bebeğe hamileyim. Acaba benim izin sürem normal gebelik izniyle aynı süre mi?
Çocuğum bir yaşını geçti ancak hala emziriyorum. Bu durumda izin hakkımı kullanabilir miyim?
Şimdi aklınızdaki tüm bu soruların yanıtlarına birlikte bakalım. Kadın işçiler doğumdan önce 8 ve doğumdan sonra 8 hafta olmak üzere toplam 16 haftalık süre boyunca çalıştırılamaz. Çoğul gebelik halinde doğumdan önce çalıştırılmayacak 8 haftalık süreye 2 hafta süre eklenir. Ancak sağlık durumu uygun olduğu takdirde doktorun onayı ile kadın işçi isterse doğumdan önceki 3 haftaya kadar iş yerinde çalışabilir. Bu durumda kadın işçinin çalıştığı süreler doğum sonrası sürelere eklenir. Kadın işçinin erken doğum yapması halinde doğumdan önce kullanamadığı çalıştırılmayacak süreler doğum sonrası sürelere eklenmek suretiyle kullandırılır. Doğumda veya doğum sonrasında annenin ölümü halinde doğum sonrası kullanılamayan süreler babaya kullandırılır. 3 yaşını doldurmamış çocuğu evlat edinen eşlerden birine veya evlat edinene çocuğun aileye fiilen teslim edildiği tarihten itibaren 8 hafta analık hali izni kullandırılır. Hamilelik süresince kadın işçiye periyodik kontroller için ücretli izin verilir. Hekim raporu ile gerekli görüldüğü takdirde hamile kadın işçi sağlığına uygun daha hafif işlerde çalıştırılır. Bu halde işçinin ücretinde bir indirim yapılmaz. İsteği halinde kadın işçiye 16 haftalık sürenin tamamlanmasından veya çoğul gebelik halinde 18 haftalık süreden sonra 6 aya kadar ücretsiz izin verilir. Bu izin 3 yaşını doldurmamış çocuğu evlat edinme halinde eşlerden birine veya evlat edinene verilir. Bu süre yıllık ücretli izin hakkının hesabında dikkate alınmaz. Kadın işçilere 1 yaşından küçük çocuklarını emzirmeleri için günde toplam 1,5 saat süt izni verilir. Bu sürenin hangi saatler arasında ve kaça bölünerek kullanılacağına işçi kendisi karar verir. Bu süre günlük çalışma süresinden sayılır. Tüm çalışan annelere bebekleriyle birlikte sağlıklı ve keyifli bir izin süreci geçirmelerini dilerim.